Milattan önce iki yüz yıllarına kadar beklenen video. Soru cevap. Bugün sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağız. Ankette de görüyorsunuz. Kendim soru hazırlasaydım. Neyse, sizinkileri cevaplayacağım. Hey. Bildiğiniz gibi pazar günü arkadaşlar bir e, oylama attım topluluğa. Bu arada topluluğa da gitmeyi unutmayın. Oraya arada foto falan atıyorum. Kendim soru hazırlamalı mıyım yoksa sizin sor- sorduğunuz soruları mı cevaplamalıyım diye attım ve bin üç yüz oy geldi. Çok teşekkürler, hepinize sarılacağım. Durun. Evet, bugün soru cevap çekiyoruz. Bu arada dün on beş bindim, bugün bir baktım on altı bin iki yüz. Nasıl ya? Dün on beş bindik, on beş bin dokuz yüzlere geldik. Bugün on altı bin iki yüz. Bot mu basıyorum acaba ben ya? Çoğunuz bot sanıyor ama bot basmıyorum arkadaşlar. İnanın bana. Eski takipçilerim bilir, ben Mayıs'tan falan, beri falan YouTuber'ım. Evet, biliyorsunuz ben hiç bot basmıyorum. Kendim ilerleyişimi gören arkadaşlarım da var böyle. yüz ilerledim, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Hızlı ilerledim ama ben de bilmiyorum. Videolarım hep ana sayfalara düşüyor. Bugün sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağız. Bu arada yüzüm nasıl? Aa, Dorothy gelir mi bilmiyorum ama Dorothy'yi de göstereceğim. Hey. Evet, ilk soruyla başlayalım. Ee, şöyle başlayayım. En sevdiğin yemek ne? Çiğ köfte. Çoğunuz biliyor, toplulukta da paylaştım. Çiğ köfte. Hani şimdi genel soruları ıı, okumak istiyorum ama çoğunuzun sorularını da okuyacağım. En sevdiğin renk ne? Bebek mavisi ve beyaz. Çok iç açıcı renkler. Bu yüzden severim onları da. En sevdiğim şarkı bilmiyorum. Şimdilik Blackpink'in şarkısı olan Love Sick Girl seviyorum. Çok güzel ama dinleyin. En sevdiğim mevsim ilkbahar tabii ki de. Aslında yazı çok sever, severdim. Ama buralar aşırı sıcak olduğu için yazda bunalıyoruz böyle. Hani denizde falan da ben pek sevmiyorum. Zor oluyor işi böyle. Benim vücudum da kaşınıyor denizin tuzundan falan. Bu yüzden zor oluyor ya. Benim için mükemmel bir gün bilmiyorum. Hiç düşünmedim. Ama... Hmm, ne? yüz bin mi? Tam mükemmel gün denemez ama böyle bir şey beklerim bir gün. İnşallah. Tamam, diğer soru. Robux olmayanlar için ne yapardın? Bilmiyorum. Çok hayalimdi Robux dağıtmak ama o kadar zengin değilim yani. YouTube'da nasıl becerikli oldum bilmiyorum ama arkadaşlar roleplay'lar gerçekten aşırı fazla izleniyor. Hatta göstereyim. Mesela Bebeğin Sırrı üç yüz otuz bin izlenmiş. Şeytan Kız üçüncü bölüm yirmi yedi bin izlenmiş. Bebeğin Sırrı üçüncü bölüm altmış bir bin izlenmiş. Kardeş ikinci bölüm seksen bir bin izlenmiş. birinci bölüm yüz altmış altı bin izlenmiş. Şeytan Kız ikinci bölüm seksen iki bin izlenmiş. Ee, Şeytan Kız birinci bölüm kırk sekiz bin izlenmiş.
Ne? Ben nasıl bu kadar izlenme alıyorum ya? Bilmiyorum ama Roleplay'lar çok izleniyor. Hele böyle kendi içeriğinizi ürettiğinizde aşırı fazla güzel izleniyor. Nasıl Robux sahibi oldun? Arkadaşlar kendim aldım. Yani hayatımda oyunda en istediğim şeylerden biri de Robux'tu. Sonra aldım işte annemin <laughs> kredi kartıyla. Benim kredi kartım yok. Zaten beklemezdiniz. Küçüğüm de. Da. Neyse ikinci soruya geç, yani diğer soruya geçelim. YouTube'da abone hedefin kaç ve Roblox'ta filme oyuncu alımı var mı? Mm-mm, filme oyuncu alımı yok ama isterdim aslında. Ama çok zor oluyor gerçekten. Hani herkesi toplamak falan aşırı zor oluyor. Buna bir iki saatimizi ayırabiliyoruz. Ee, yirmi bin yani oluruz diye düşünüyorum. Ama pek de şey yapmıyorum yani. Neyse sorular. Ee, en sevdiğin arkadaşın kim? Bilmiyorum, benim çok fazla var. Discord'da var, gerçek hayatta var, internette bir sürü var. Neden YouTube kanalını kanalı açtın galiba? Hmm, eğlenmek için, hani sıkılıyordum. Ben de dedim böyle oyun videoları çekeyim. YouTuber olayım. Hatta belki ünlü olurum. Arkadaşlarım olur bir sürü diye. Evet Ayşenur, bunlardı cevap. Diğer soru. En sevdiğin kişi bilmiyorum. Annemin adı söyleyemem. En sevdiğin yemek çiğ köfte. En sevdiğin oyun şimdilik Royal Hike ama daha var bir sürü. En kötü pişmanlığın bilmiyorum, çok var yani. Hayatımda çok fazla pişmanlık yaşar, yaşardım. Sevdiğim biri var mı? Yani Ponçik var. Ponçik'i çok severim. Ki e, evet Ponçik. Teşekkürler Yağmur. Roblox Yağmur. Ben senden daha <laughs> Roblox'u güzel oynuyorum. Nasıl oynuyorum? <laughs> Şey çevirmiş. Ben demiş ki M K Z Y T diye bir kardeşimiz. Ben senden Roblox'u daha güzel oynuyorum. Ben de demişim ki ya tamam inandım tamam demişim. O, o sırada o kıs kıs gülmüş. Güzel e, şey çevirmiş diyalog. Kedicik ne yapıyor? Büyüdü mü? Çok büyüdü. Size göstereyim hatta. Şu anda uyuyordur belki. Ponçik. Uyumuş getirdim. Nasıl büyümüş mü? Çok büyüdü ilk halinden. Bakın göbeklendi de biraz. Gel canım, iyi ki de hani uyuyordu çünkü kudurduğu zamanlar tutamıyoruz, atlıyor. Bakın nasıl uzadı. Ay gitme gitme dur. Eh, çok da sağlıklı kedi oldu. Küçükken de sağlıklıydı en azından. Şimdi arkadaşlar yeni baktım iki yüz altı yorum gelmiş. Ben hangisini cevaplayacağım? Şimdi arkadaşlar hani genel bir sorulara bakacağım. Çünkü hepsini cevaplamak benim on dakikamdan fazla bir süre alabilir ve benim limitim on dakika bildiğiniz gibi. Mesela kaç yaşındasın? Ee, on yaşındayım ama e, neyse onu sonradan derim. Kaç yaşındasın? Doğum günü ne zaman? Nerede yaşıyorsun? Arkadaşlar on yaşındayım. Doğum günüm on Ocak. Zaten altı gün kaldı doğum günüme. Çok heyecanlıyım. Belki siz bunu beş Ocak'ta izliyor olabilirsiniz. Ama benim şimdilik altı gün kaldı. Çünkü şu anda dört Ocak'tayız.
Ee, nerede yaşıyorsun? Antalya'da yaşıyorum. Dediğim gibi çok sıcak buralar. Hani yazı da pek o yüzden sevmem. Kaçıncı sınıfsın? Ee, şu anlık beşinci sınıfım. İkinci döneme geçtik tabii. Çoğunuz biliyordur. Şimdi en sevdiğin yemek ne? Çiğ köfte. Renk beyaz ve bebek mavisi ama beyazı daha çok tercih ederim. Hayvan kedi. Ponçik. Ay. Ne oynuyorsun? Yine mi getirsem? Arkadaşlar videoya like atın. Sizi öpeceğim. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Ay git hadi. İn Ponçik. Evet, birkaç soruyu atladım. Son, e, şimdi Emine Kardoğan diye birisi demiş ki YouTube'ya neden başladın? YouTube'ya eğlenmek için başladım. YouTube'a diyemedim. Eğlenmek için başladım. Kaç Robux alıyorsun? Robux almıyorum yani. Bir kere bir bin, bin Robux çekmiştim zaten. Onu da şey yaptım. Almıyorum şu anlık. Bu arada az önce yüz bin Robux'u gördünüz ya, hani şey o. Ben inceleden yaptım. Sağ tık incele. Bakın şöyle inceleden yaptım. Yani gerçek sanmayın, o kadar olsa yani ben çok geçirim böyle, bayılırım. Robux almıyorum kısaca. Aylardır altmış beş Robux'ta kaldı. Ee, şimdi hani genel bakacağım. Böyle en sevdiğin ders şimdilik İngilizce. Çok da İngilizce görüyoruz zaten. Evcil hayvanın var mı? Ee, var tabii ki. Çok da oldu. Kaç kere oldu? Arkadaşlar altı kere oldu. Bunun ilki benim ilk kedimdi. Sonra iki tane ard arda aldık. Yani onlardan önce bir kere de sokakta beslemiştik. O çok tatlıydı, küçücüktü ama sonra kayboldu. Sonra benim bir kedim daha var Ponçik'ten önce. O da sokakta besliyoruz. Onu da şey annemin iş yerinden annem kurtarmıştı onu. Hani ölecekti, zor durumdaydı. Bu yüzden annem de onu kurtarmıştı. Eve bakamayacağımız için bahçeye salmıştık onu da. Şu anda iki yıl geçti aradan ve iki yıl geçtiği için çok büyüdü. Hatta fotoğrafını göstereyim. Evet arkadaşlar, şuradaki benim, şuradaki e, sarı kedinin yanında e, sevdiğim olan Dobby. Hani dediğim büyümüş olan. O da sarı cibi. Onu çok seviyoruz yani limon. O da üç yıldır var bizde. Dobby'den bir yaş daha büyük ve arkadaki gördüğünüz Duru. Ben her gün iniyorum, besliyorum hepsini. Ve Dobby Hanım bakın çok büyüdü. Bunu da bu fotoğraf biraz eski. Belki vlog çekersem bir gün göstereceğim size kendi haline. Tamam, bir soru daha, büyüyünce ne olacaksın? Arkadaşlar büyüyünce veteriner olacağım. Hani bu kesin yani, gelecekte değişebilir ama veteriner olacağım. Bunu şimdilik benim kararım. Ne yapıyorsun Ponçik? Ee, bir de şu soru varmış. Kardeşinle iyi anlaşıyor musun? Hayır, hiç an- iyi anlaşmıyorum. Duru geldi. Çaktırmayın arkadaşlar, ben gidiyorum. Bu arada arkadaşlar Duru'dan ben iki yaş büyüğüm. Hani şimdi buradan büyük gözükebilir ama aramızda iki yaş büyüklük var. Ben daha büyüğüm ondan, ablasıyım. Bir de arkadaşlar biz çekirdek aileyiz. Dört kişilik aileyiz. Yani annem, babam, Duru, Duru. Ben başka da kişi yok zaten. Başka kardeşim olsa alırdım onu videolara. Ponçik.
Seni çok seviyorum Ponçik. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu soru cevap birinci bölüm arkadaşlar. İkinci bölüm için bu videoya beş yüz like istiyorum. beş yüz like gelirse ikinci bölümü de çekeceğim. Hatta şimdi çekmeye bile başlayabilirim. Çünkü bu video galiba ıı, sığmayacak. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.